Hocam bir diğer sorum Eyüp Aleyhisselam'la alakalı. Eyüp Aleyhisselam'la ilgili tefsir kitaplarında bir sürü şeyler anlatılıyor da İsrailiyatın da etkisi var orada tabii. Dahil dediğimiz şey de söz konusu. İşte Eyüp Aleyhisselam öyle bir hastalığa yakalandı, öyle bir hastalığa yakalandı ki etrafında hiç kimse kalmadı, koktu, işte kurtlandı. Uzun bir süre bu hastalığa düçar oldu. Sonrasında Allah şifa verdi falan. Tebliğ ile görevlendirilmiş bir peygamberin uzun süreli insanların tiksintisine vesile olacak, yanından uzaklaşacak ki eşi dahil öyle deniliyor. Böyle bir hastalığa yakalanması mümkün müdür? Bu Eyüp Aleyhisselam meselesi nedir hocam?
El cevap, Eyüp Aleyhisselam'ın hastalandığı, hastalığının ve sabrının uzun sürdüğü doğrudur. Ama hiçbir peygamber insanları nefret ettirecek bir halde, bir tavırda, bir ahlakta ve bir hastalık içerisinde bulunmazlar. Bu ilahi hikmete muhaliftir. Bu doğru değildir. Bu gelen bilgilerin çoğu İsrailiyattan gelen bilgilerdir dediğiniz ve vurguladığınız gibi. Ne yazık ki İsrailiyattan gelen bilgiler çok fazladır. Bizim insanlarımız da özellikle müfessirler ileride belki anlaşmaya yardımcı olur şeklinde bazı bilgileri İsrailiyattan gelse de aktarıyorlar. Hatta İbn Kesir yani müellif, muhaddis bir insandır biliyorsunuz. O dahi İsrailiyattan geleni aktarır. Çok defa da bu İsrailiyattan geliyor der. Bunda iyi niyet güdüyorlar belki ama ileri doğru belki başka bilgilerle bir araya gelir. Anlaşılmasına ayetin yardımcı olur şeklindeki bir anlayışla aktarıyorlar. Ama keşke aktarmasalar da diyesimiz geliyor. Yani kul kusursuz olmaz. Müfessirlerimiz de kusurlu değildir. Hatta hadisçiler, yeterli derecede tefsir ilmiyle uğraşanlar gelen rivayetlerin senedine, sıhhatine dikkat etmeden aktarıyorlar diye müfessirlere çok ama çok kızarlar. Yani ağır kelimelerini, acı kelimelerini söylemek istemiyorum, kızarlar. Biz de bugün zaman zaman diyoruz ki keşke bütün bunları aktarmasalardı. Var olan net bilgileri aktarsalardı, lügatten çıkan incelikleri ve güzellikleri vurgulasalardı, bu herhalde çok daha güzel olurdu diyesimiz geliyor. Ama tekrar ediyoruz, bir gerçek vardır ki hiçbir zaman mesela peygamberlerin hanımları, Lut Aleyhisselam'ın hanımında olduğu gibi, Nuh Aleyhisselam'ın hanımında olduğu gibi gayri ahlaki olmazlar. Küfür ehli olabilirler, akrabalarına düşkün olabilirler, hatalar işleyebilirler ama gayri ahlaki olmazlar. Kendileri ve bedenleri ve benzeri şeylerde nefret ettirici, tebliğe muhalif bir durumda ve bir çerçevede asla olmazlar. Haliyle Eyüp Aleyhisselam hastalık çekmiştir, sıkıntı çekmiştir, dert çekmiştir, katlanmıştır. Bütün bunlar doğrudur ama asla nefret ettirici üslupta değildir. Evet.
Eyvallah.